Hızlı bir giriş oldu. Fenerbahçe Beko basketbolda Avrupa Şampiyonluğu'nun bir adım uzağındaydı. Final Four'da son şampiyon Panathinaikos'u yenen Sarı Lacivertler Euroleague'de finale yükseldi. Tabii bu başarının ayrıntılarını NTV Spor Servisinden Şansın Tokyay ile değerlendireceğiz. Şansın tabii yüzümüzü güldüren bir karşılaşma.
Aynen öyle.
Ana habere böyle başladık. Nasıl bir maç oldu? Beko tabii Fenerbahçe Beko 7 yıl sonra finalde.
Aynen.
Sarı Lacivertler son şampiyonu nasıl devirdi?
Şöyle söyleyeyim, maçın başından sonuna üstün bir Fenerbahçe Beko vardı. İnan bu kadar pasifize edecek Panathinaikos'u bir Fenerbahçe Beko hayal edebilirdim. Umutlarımın da üzerinde oynadı. Çok büyük oynadı Fenerbahçe Beko. Biraz böyle genel bir resimle başlamak istiyorum. Oyuncuların da hepsine tek tek değineceğim. Tabii istatistiklere de biraz bakarak gideceğim.
Tabii tabii.
Maç biter bitmez girdim stüdyoya.
Evet, evet harikasın.
Ve çok heyecanlı bir mücadeleyi geride bıraktığımızda söylemem lazım. O yüzden benim enerjim de çok yüksek, çok gurur duyuyorum. 2018'de bu kupayı aldı, Fenerbahçe Beko Müzesi'ne koydu. Şimdi tekrar finalde. Bu arada tarihinde 7. kez Final Four oynuyor. Buraları çok iyi bilen bir takım Fenerbahçe Beko. Sarunas Jasikevicius buraları çok iyi bilen bir koç. Tabii rakibi Ergin Ataman da son şampiyon Panathinaikos'un hocasıydı. Senin de söylediğin gibi geride kalan sene Panathinaikos'la hiç favori olmadığı bir sezonda şampiyonluk kupasını Euroleague'de kaldırmıştı. Aynı zamanda Panathinaikos'la geride kalan sene lig şampiyonluğu ve Yunanistan kupasını da kazanmıştı. 3 kupayla tamamlamıştı sezonu.
Evet.
Yani bu sezon aslında Euroleague'de biraz dengesiz bir sezon geçirmişti o Ergin Ataman'ın öğrencileri. Yine de oldukça yüksek bir favori olma derecesiyle geldiler diyeyim. Anadolu Efes'le playoff'ta karşılaştılar. Anadolu Efes'i zor geçtiler playoff'ta. Playoff'ta yani Final Four'a gelmeden önce Fenerbahçe Beko daha kolay bir playoff geçirdi. Paris Basket'le karşılaşmıştı ve 3-0 gibi böyle daha net bir dereceyle diyeyim. 3 maç üzerinden zaten oynanan bu playoff serisini Fenerbahçe Beko daha rahat geçmişti Paris Basket karşısında. Anadolu Efes karşısında Panathinaikos daha çok zorlanmıştı ama çok direnç gösterdi. Çok önemli oyuncuları vardı. Fenerbahçe Beko bugün bir takım oyunuyla kazandı.
Evet. Geçen sezona oranla bu sezon neyi farklı yaptı?
Aslında geçen seneye oranla bu sene belki Fenerbahçe Beko'nun daha güçlü bir takım ruhu ortaya koyduğunu söylemek yanlış olmaz. Çünkü Ergin Ataman'ın öğrencilerini devirmek o kadar kolay değil. Hem takım olarak devirmek o kadar kolay değil, hem de münferit yeteneklerini, bireysel özelliklerini devirmek kolay değil. Mesela Kendrick Nunn bence Euroleague'in en iyi oyuncusu, Panathinaikos'lu oyuncu ve 5 faulle bugün 4. çeyrekte oyun dışı kaldı.
Bugünün kahramanlarından diyebiliyor muyuz ona?
Bugünün kahramanlarından diyemiyoruz çünkü Panathinaikos'ta oyuncudan bahsediyorum.
Hayır tamam ama yine de iyi oynamış olabilir, o yüzden söylüyorum.
<laughs> Senin kafan karışmasın. Evet, aynen öyle, aynen öyle.
<laughs>
Her zaman zaten takımını sırtlayan bir oyuncu.
Evet.
Ama Bugünün kahramanları kimler?
Evet.
Fenerbahçe Beko tarafına dönecek olursam aslında belki de hiç bugünün kahramanı olacağını düşünmediğimiz iki isimden bahsedeceğim. Bir tanesi Pınar Karşıyaka'dan transfer edildiğinde soru işaretleriyle dolu bir transfer olarak görünen Errick McCollum. Errick McCollum Pınar Karşıyaka'nın yaşadığı bazı mali problemler nedeniyle takımdan ayrılmak durumunda kaldı. Yaşı da var, 37 yaşında bir oyuncu. Fenerbahçe Beko'ya dahil edildiğinde az önce de dediğim gibi soru işaretleri vardı. Hani ne kadar katkı verebilir? Hani zaten yıllardır Euroleague oynamamış. Hani daha evvelden tabii Anadolu Efes'ten tanıdığımız, çok iyi bildiğimiz bir oyuncu ama öyle bir katkı veriyor ki. Yani istatistiklere şimdi tekrar bakayım, maç sonu istatistiklere 13 sayıyla bitirdi ama bu 13 sayının çoğu son çeyrekte çok kritik anlarda geldi. Aynı zamanda mücadeleyi en yüksek sayıyla bitiren Fenerbahçeli oyuncu Devon Hall. Devon Hall da Fenerbahçe'nin ilk 5 oyuncusu olarak sayacağımız oyunculardan biri olmayabilirdi. Ama bugün çok büyük oynadı ilk çeyrekten itibaren. Bazen bazı maçlarda bazı oyuncular takımı taşır ve birkaç oyuncu üzerinden bunu düşünürsünüz. Hani şu isimler takımı taşır diye. Bu iki ismin takımı taşıyacağı inan bugün bu maç başlamadan tahmin edebileceğimiz bir durum değildi. Tarık Biberovic takımın yine nispeten genç oyuncularından. O da bugün 15 sayıyla oynadı. Devon Hall 18 sayı en skorer. Tarık 15 sayıyla oynuyor. Errick McCollum 13 sayı attı. Skor anlamında öne çıkan oyuncular bu şekilde. Nigel Hayes-Davis'in 7 sayısı olduğunu görüyorum. Wade Baldwin'in 10 sayısı olduğunu görüyorum. Çok uç noktalarda bir skor eşitsizliği yok. Dağılım yine nispeten denk diyebilirim.
O zaman hepsine birer kahraman diyebiliyoruz bütün takımı aslında, değil mi?
Yani tabii ki, tabii ki takıma bir kahraman dememiz çok çok doğru yerinde olur. Bugün saat 21'de Monaco ile Olympiakos karşılaşacak. Olympiakos normal sezonu lider bitirdi. Fenerbahçe Beko ikinci bitirdi. Şimdi zaten Olympiakos Monaco karşılaşmasında Olympiakos daha önde görünüyor. Ha bence Monaco'nun yine o maçı alabileceğini düşünüyorum ama hiçbir önemi yok. Bugünkü Panathinaikos maçını kazanan Fenerbahçe Beko finalde, pazar günü oynanacak finalde karşısında kim gelirse gelsin çok ciddi zorluk çıkaracağını ve kazanma ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Panathinaikos'ta oyunculara baktığımda Cedi Osman'ın yine bir Türk milli takım oyuncusunun 22 sayıyla oynadığını görüyorum. Kendrick Nunn az önce de söyledim, en büyük silahı ve bence Euroleague'deki en iyi oyuncu. Geride kalan sezonda da çok çok iyi bir performans sergiledi. Geçen sezonda bence Panathinaikos'un şampiyonluğunun demeyeyim sadece Euroleague'in şampiyonluklarının mimarı diğer Yunan Ligi'nde de kupada da. Ve Kendrick Nunn'ın da performansı yeterli olmadı. Çünkü baktığınız zaman Fenerbahçe Beko birlik halde savunmasıyla öyle bir kıstırdı ki Panathinaikos'u. Panathinaikos'un ne setlerini oynamasına izin verdi ne de rahat hareket etmesine izin verdi. Sıkıştırdı takımı. Ve sıkışan Panathinaikos da aslında skorda 12 sayı geriye düşmesine rağmen ilk yarıda yine yakalamasını bildi. Bir sayıya kadar indirdi farkı.
Ama o kafaya getiremedi maçı. Her seferinde Fenerbahçe Beko yine açtı farkı, açtı farkı. 5 sayıyla açtı, 8 sayıyla açtı. Yine sıkıştırdı Panathinaikos. 3 sayıya, 4 sayıya düşürdü farkı. Ama Fenerbahçe Beko maçı vermedi. Aynı performansı finalde de bekliyoruz. Çok heyecanlıyız.
İnşallah.
Yine bir final oynayacağız. Anadolu Efes'le Ergin Ataman baş antrenörlüğünde iki kere kupa gelmişti.
Evet. Antrenörler hakkında da aslında birkaç bir şey duymak isteriz senden. Neler söylersin?
Tabii, tabii ki. Sarunas Jasikevicius zaten hem oyunculuğundan hem de baş antrenörlüğünden her zaman çok üst seviye olarak bahsettiğimiz bir isim. Fenerbahçe Beko'yla bir kupa ona da yakışır, bu oyunculara, bu takıma da yakışır. Öbür taraftan az evvel biten karşılaşmada Panathinaikos'un başında olan Ergin Ataman Anadolu Efes'le bu kupayı iki kere Türkiye'ye getirdi. Panathinaikos'la geçen sene bir kere kazandı. Bu sene yine Final Four oynadı. O da çok büyük bir hoca. Yani iki hocanın taktik savaşında bugün kazanan net bir şekilde Jasikevicius'tur. Yani bazen kağıt üstünde istatistiklere baktığımızda kazanan taraf maçtaki taktik oyunu kazanan taraf olmayabiliyor. Çünkü burada oyun şansı var. Ortaya çıkan böyle yıldız oyuncuları mesela elinin sıcaklığı var. Bir oyuncu böyle alır eline üçlükleri atmaya başlar ve öyle bir atar ki ne set kalır ne savunma kalır. Bir anda karşı takım dağılır ve hani belki bir hoca daha iyi setler çizmiştir, daha iyi taktik oynamıştır ama hani bir oyuncu maçı alır götürür. Bugün öyle değildi. Bugün Sarunas Jasikevicius Ergin Ataman'a üstünlük sağladı. Hem oyuncu değişikliklerinde daha atik olduğunu düşünüyorum. Bugün her şey Fenerbahçe Beko lehine daha iyi. Fenerbahçe Beko lehineydi. Ben Ergin Ataman'ı ve Panathinaikos'u bugün oldukları performanstan zayıf buldum açıkçası. Bu da bizim çok işimize yaradı tabii ki.
Öyle mi?
Fenerbahçe Beko'nun çok işine yaradı. Fenerbahçe Beko yine de bugün bu maçta kalitesini üst düzeyde ortaya koymuştur. Karşısındaki rakibin tüm özelliklerini pasifize etmesini bilmiştir. Helal olsun demekten başka bir şey diyemiyorum.
Evet. Pazar günü sabırsızlıkla bekliyoruz o zaman.
Ben de aynı şekilde.
Tabii Şansın Tokyay stüdyomuzda nefes nefese geldi efendim. Tam maçı bitirdi ve geldi. Çok da güzel anlattın her detayı. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Devam edelim efendim.